Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Vessalatu vesselamu ala hayri halkihi Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecma'in. Kıymetli dostlar, Ramazan orucu Peygamber Efendimizin Medine'ye hicret etmesinden sonra farz kılınmıştır. Hicretin ikinci yılında Şaban ay- ayında Ramazan orucu farz kılınmış, peşinden de Müslümanlar bu orucu tutmaya başlamışlardır. Yüce Allah ayet-i kerimede فَمَنْ شَهِدَ مِنْكُمُ الشَّهْرَ فَلْيَصُمْهُ buyuruyor. Kim o aya yetişirse o ayda oruç tutsun. Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem de bir hadisi şeriflerinde Buniyel İslamu ala hamsin, İslam beş temel esas üzerine bina edilmiştir. Bunlar kelime-i şehadet, namaz kılmak, zekat vermek, hacca gitmek ve Ramazan ayında da oruç tutmaktır. Ramazan orucunun birçok hikmeti vardır. Ama öncelikle bir Müslümanın bilmesi gereken şey, hikmetten ziyade Yüce Allah'ın bu orucu bize farz kıldığını bilip onu eda etmektir. Yani Rabbimizin emrine boyun eğmektir. Bir insan hikmete bakmaksızın eğer Yüce Allah ona o şeyi farz kılmışsa o şeyi Allah'ın rızasını kazanmak için yapması gerekir. Ama oruca genel olarak baktığımızda oruç ibadetinde bazı hikmetler görüyoruz. Bunların başında kalbin yumuşamasıdır. Yani birinci hikmeti insanın sertleşen kalbinin yumuşamış olmasıdır. İnsan oruç tutmaya başladığında acıkır, susar ve başka şeylere ihtiyacı olur. İşte oruçlu olduğunu hissedince kalbinde bir aydınlanma gerçekleşir. Kalp gözü açılır ve o insan bir beşer olduğunu, bir kul olduğunu anlar ve Rabbine daha muti hale gelir. Yani insanın gönül kalbi açıldığında, kalbi açıldığında o insanın basireti açılır. Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem de bir hadisi şeriflerinde İnsanın vücudunda bir parça vardır ki o parça düzgün olursa kişi de düzgün olur. O parça bozulunca kişi de bozulur. Ela bilesiniz ki o kalptir buyuruyor. İşte insanın kalbinin açılmasına vesile olur. İkincisi, Ramazan ayı mukaddes bir aydır. Mübarek bir aydır. Çünkü şehru Ramazan ellezî unzile fîhil Kur'an. Yüce Allah bu ayda Kur'an-ı Kerim'in indirildiğini bize haber veriyor. Kur'an-ı Kerim Peygamber Efendimizin en büyük mucizesidir. Yüce Allah'ın insanla olan iletişimidir. Yüce Allah kelamına değer verdiğinden dolayı bu kelamın Ramazan ayında inmesi Ramazan ayına da bir değer vermiştir. Ve bu ayı diğer aylardan daha kıymetli hale getirmiştir. Öyleyse bu ayda oruç tutarak, fitre vererek ve başka teravih namazı kılarak, e, cömertlik göstererek diğer aylardan bu ayı farklılaştırabilir ve Rabbimize daha fazla ibadet edebiliriz. Üçüncü hikmeti ise insandaki azgınlığın giderilmesidir. Yüce Allah innel insane leyetgâ en ra'âhu istagna. İnsan zenginliği gördüğünde, kimseye muhtaç olmadığını gördüğünde azgınlaşmaya başlar. Hani Firavun ene rabbukumul a'la dedi. Ben en büyük Rabbinizim, en büyük Tanrı benim diye böbürlendi, kibirlendi ve Allah'ın emrinden çıkarak en sonunda Kızıldeniz'de boğuldu ve bu dünyadan iman etmeden ayrıldı. İşte oruç insanın azmasını engelleyen ibadetlerin başında gelir. Dördüncü hikmeti ise kıymetli dostlar, Müslümanların bu ayda diğer aylardan daha fazla yardımlaşması. Zenginin bu ayda fitresini vermesi, sadakasını vermesi, hayır, hayır işlemesi diğer aylara oranla daha fazla olmuş. Tarih boyunca da Ramazan ayı hep bereketle geçmiştir.
Esnaflar, zenginler genellikle zekatlarını Ramazan ayında verirler ve Ramazan ayında fakirler de zenginlerin vermiş olduğu iyiliklerden nasibini alır ve bu ayda rahmet, bereket daha fazla insanlar üzerine iner. İşte Müslümanların bu bilince ulaşması Ramazan'ın bir bereketidir, Ramazan'ın bir değeridir. Yüce Mevlam bizleri Ramazan ayını hakkıyla ifa etmeyi, ifa etmeye nasip ve müyesser eylesin. Sizleri Allah'ın selamıyla selamlıyorum. Esselamu Aleyküm ve Rahmetullahi ve Berekatuhu.